Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok ilginç ama bir o kadar da faydalı bir devre kartını inceleyeceğiz. Bu kart üzerinde sadece bir adet 8 bacaklı özel şarj entegresi, birkaç pasif eleman ve bir bobin barındıran oldukça kompakt bir powerbank kartı. Kartın en dikkat çekici yanı şu, hem şarj kontrolünü hem de 5 voltluk step-up yükseltmeyi aynı anda tek bir entegreyle yapmaktadır. Yani hem 18650 pilinizi güvenli şekilde şarj ediyor hem de bu pilin enerjisini stabil 5.2 voltluk çıkışa dönüştürerek telefonunuzu, sensörlerinizi veya mikro denetleyici projelerinizi besleyebiliyorsunuz. Giriş voltajı 5 ila 5.5 volt arasında, şarj kesme voltajı 4.2 veya 4.35 volt arasında değişmektedir. Şarj akımı ise 2.4 amper civarında bir şarj akımı mevcut. Yükseltme çıkışı sabit 5 volt veya 5 volt ile 5.2 volt arasında sabit çıkış vermekte. Sadece 100 milivoltluk bir gerilim dalgalanması mevcut olabiliyor. Verimlilik ise %92'nin üzerinde. Yani hem küçük boyutlu hem de gayet yüksek verimli bir tasarıma sahip. Üzerinde 4 adet mavi led bulunmakta. Birinci led sabit yanıyorsa %25, ikinci led %50, üçüncü led %75, dördüncü led %100 tam şarj olmuş olduğu anlamına geliyor. Eğer ilk led hızlı hızlı yanıp sönüyorsa pil seviyesinin çok düşük olduğu anlamına gelmekte. Bu led sistemi kullanıcıya anlık olarak hem şarj hem de deşarj durumunu göstermekte. Özellikle powerbank olarak kullanırken bu bilgi oldukça faydalı olacak sizin için. Kart üzerinde iki ana bağlantı bulunmakta. Type-C portu ve Type USB tip A çıkışı mevcut. Bağladığınız telefonunuzu, sensörünüzü veya devreyi 5 volt ile besliyorsunuz. Ayrıca lehim pedleri üzerinde doğrudan pil girişlerini 5 volt çıkışa da alabiliyorsunuz. Bu kendi projelerinde artı gömülü şekilde kullanmak isteyenler için büyük kolaylık sağlayacaktır. Kart pilin durumuna göre akıllı şekilde davranmakta. Pil tam şarj olduğunda şarj akımını otomatik olarak kesmekte. Pil belli bir voltajın altına düştüğünde step up çıkışını devreden çıkartıyor. Bu sayede pil tamamen bitmeden koruma altına alıyor. Pilin ömrü bu şekilde uzamış oluyor. Bu da demek oluyor ki şarj esnasında herhangi bir arıza durumunda kartın kendi devresi devre dışı kalmakta. Yani sistemde bir yazılım güvenliği mevcut. Çünkü bu LED kontrollerini, LED göstergelerini ancak bu şekilde sağlayabilirsiniz küçücük kart üzerinde. Tek bir kart hem voltajı Hem step down şeklinde gerilimi düşürerek şarj akımını sağlıyor. Hem de şarj kesildiğinde sadece 5 volt çıkış almak istediğinizde step up moduna girerek aynı bobin, aynı entegre step up moduna girerek çıkışınızda voltaj yükseltmesi sağlamaktadır. Yani 4.2, 4 volt, 3.3 volt o civarlardan pilin şarj durumuna göre bu seviyeden 5.2 volta direkt olarak çıkartıyor ve bunu da sabit tutuyor. Bunu da buradaki bobini şoklayarak yapmakta. Evet. Gelelim işin ilginç kısmına. Bu devre yaklaşık 1 MHz frekansta çalışıyor. Bu kadar yüksek frekans bobin üzerinden oldukça net PWM dalgalarının oluşmasına sebep olmakta. Şimdi osiloskopu bağlayıp hem şarj hem de deşarj, yani telefonu şarj ederken dalga durum formunu birlikte bakıp inceleyebileceğiz. Arkadaşlar şimdi osiloskop ekranında dalga formlarını inceleyelim. Kartımız şu anda direkt olarak pile bağlı. Osiloskopumuzun şasi ucunu eksiye bağladım pilin gövdesinden gördüğünüz gibi. Şimdi şu durumda pilin voltajını kart üzerindeki pilin bağlı olduğu kutuptan görüyoruz. Pil şu an 4.2 voltta. Şurada isterseniz size de söylemiştim. İsterseniz bu portları kullanarak 5 volt alabiliyorsunuz. Veyahut kartın üzerinde bir artı eksi 5 volt pimleri var, pedleri. Buradan da projenize ilgili voltajı çıkartabiliyorsunuz. Çıkışta şu an için herhangi bir yük olmadığı için sadece algılama maksatlı 3.9 voltluk bir gerilim vermekte. Bu şekilde bu dalga formunu da görebiliyorsunuz. Buradan bobinin bir ucundan pilin gerilimini de görüyorsunuz. Artı ucuna baktığımızda çıkıştan 3.9 voltluk bir gerilim görüyorsunuz. Henüz daha PWM oluşturulmuyor. Henüz bir PWM yok. Şimdi buna NodeMCU kartını bağlayacağım. İçinde herhangi bir program yok. Boşta bir akım çekecek bu kart. Yaklaşık 110 miliamper kadar bir akım çekiyor boşta. Bağladığım anda gördüğünüz gibi 4 adet LED var üzerinde bunun. Ekrandan odaklamaya çalışacağım. Evet.
Şu an görebiliyorsunuz. Şu anda yaklaşık 110 miliamper kadar bir akım çekti ve kart devreye girdi. Çıkışlarını oluşturuyor. Bobin ucundan gördüğünüz gibi PWM sinyali oluşmaya başladı. Bu PWM darbe genişliği çekilen yüke göre değişmektedir arkadaşlar. Çıkış voltajı 5.2 volt. Buradan da siz de görebilirsiniz. Osiloskop ekranında 5.2 volt stabil olarak görünüyor. Herhangi bir parazit durumu söz konusu değil. Bobinin bir ucundan dediğim gibi oluşan frekansı görüyoruz. Ve şu an 2.5 MHz'lik bir frekansla bobini sürmekte. Arkadaşlar şimdi de şarja takıyorum karta. Yani şu anda pili şarj etme moduna geçti. Burada gördüğünüz gibi 4 numaralı led yanıp yanıp sönüyor. Bu şekilde pile akım basmış olduğunu görüyoruz. Bunu da nereden takip edelim? Nasıl bir PWM şekliyle, dalga formuyla bu şekilde bir dalga formu oluşturuyor. 536 kHz'lik bir dalga formuyla bobin sürülüyor. Bu şekilde step up, step down moduna geçiyor ve pil şarj oluyor. Evet. Tekrardan yük bağlıyorum. Ve yükü sürmek için step up moduna tekrardan girdi ve gerilim oluşturuyor. Oluşturulan gerilim 5.2 volt stabil. Özetle bu küçük devre kartı 18650 pilleri güvenli şekilde şarj edebilen, 5 volt çıkış sağlayan, LED göstergeli ve koruma devreli kompakt bir powerbank çözümü sunmakta arkadaşlar. Osiloskopla yaptığımız incelemede kartların gerçekten 1 MHz üzerinde yüksek frekanslı çalıştığını göstermekte.
Şarj algoritmasını oldukça stabil ve düzgün olduğunu gördük. Bu da hem yüksek verim hem de düşük ısı anlamına gelmekte. Yani istersen telefon için mini powerbank olarak kullanabilirsin. Kendi Arduino ya da ESP projene doğrudan entegre edebilirsin. Küçük ama akıllı, gayet başarılı bir sonuç veriyor gördüğünüz gibi. Yaklaşık boyutu 2 santime 1,5 santim diyebiliriz bu kart için. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde bu devreyi farklı pil türleriyle test edeceğiz ve çıkış dalgalanmasını detaylı olarak analiz ederiz. Görüşmek üzere arkadaşlar.